Merhaba gençler, Microsoft Excel derslerine devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz formüller yani işlevler. Bununla alakalı bize bir örnek çalışma sayfası hazırlamak gerekiyor. Şöyle başlayalım. 5 kişiden oluşan bir öğrenci listesi hazırlayalım önce. Önce sıra numaraları 1, 2. Buradaki iki tane hücredeki değişim diğer hücrelere nasıl aktarılıyordu çocuklar? Şöyle otomatik doldurma yeteneğini kullanarak Excel'in aşağıya doğru sürükleyerek bunu oluşturabiliyorduk. Ctrl A'ya basayım. Bütün verilerimi hücrelerin ortasına yazsın. Bu otomatik doldurma sadece böyle tek sayısal değerden oluşmayan, yanında bir tane sözel bir de sayısal değer bulunan veriler içinde kullanılabiliyor. Şöyle öğrenci 2 diyeyim. Diyelim şu iki tane hücre arasında öğrenci kelimesi sabitken yandaki sayı değişmiş. Bunu az önceki gibi iki tane hücreyi seçtikten sonra sağ alt tarafta oluşan yeşil kareye geldiğim zaman mouse'un bakın şöyle artı işareti, siyah artı işareti oluyor. Bunu aşağı çekebildiğim gibi bakın şu şekilde iki kere tıklayarak da yandaki sütun kadar, yani sütundaki dolu veri sayısı kadar bunu ne yapacaktır çocuklar? Kendi tamamlayacaktır. Yine otomatik tamamlamanın iyi özelliklerinden, kullanışlı özelliklerinden bir tanesi. Bunu acaba düşey olarak yapıyor da acaba yatay olarak yapar mı? Bunu da bir bak deneyelim isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, şöyle diyelim. Önce bakalım şu yan tarafa doğru sürükleme işi yine otomatik tamamlıyor mu? Görüldüğü gibi bu özellik, yani otomatik tamamlama özelliği yan tarafa doğru gidince de çalışıyor. Peki bu şöyle öğrenci 1 ve öğrenci 2 olsa acaba bu çalışıyor mu bakalım. Bakınız bu özellik yan tarafa doğru, yani düşeyde çalıştığı gibi yan tarafa doğru da çalışıyor. Peki az önce denediğimiz şey, yani iki tane hücreyi seçip buradan uzatmaktansa şu kareye, sağ alttaki yeşil kareye iki kere tıklayıp şu 10 tane sütuna bunu dağıtacak mı bir bakalım. Görüldüğü gibi yatayda bu çalışmıyor çocuklar. Sadece düşeyde çalışıyor. Yani şuraya iki kere tıklayarak tamamlamayı, otomatik tamamlamayı sadece düşeyde yapıyor. Bunu da görmüş olduk. Bakın yine tıklayayım. Çalışmıyor. Ama tabii yan tarafa çekilince de bu özellik aktif olmaya devam ediyor. Şimdi bunu sileyim. Evet. Şimdi burada gelin buna öğrencilere bir vize notu ayarlayalım. Hatta birinci vize olsun bu. Burada vize 2 olsun. İkinci vize.
Final notu olsun. Evet. Bu öğrencilere birer vize notu verelim. 51, 67, 94, bunun gibi sayılar verelim. Evet. Vize notlarını girelim. Evet. Şimdi buradaki verileri biraz sonra göreceğimiz formüllerde kullanmayı bir önceleyelim. Şimdi buradan ilk kullanacağımız şeyler formüller. Şurada. Bakınız işlev ekle ki formül ekleme buradan yapacağız. Otomatik tamamlama ki bunun değişik seçenekleri var. Ortalama, sayıları say, en büyük, en küçük değerleri bulma hikayesi var. En son kullanılanlar var. Yani bizim kullandığımız en son fonksiyonlara ait listeleme burada oluyor. Finansal, mantıksal, metinsel, tarih ve saatle alakalı arama, başvuru, matematik ve trigonometri en fazla kullandığımız fonksiyonlar burada. Bu şekilde Excel'in hafızasındaki formüller kategorilendirilmiş. Bizim en çok kullandığımız şeyler çocuklar, mantıksal, yani mühendislikte en fazla kullandığımız şeyler mantıksal ifadeler, yani büyüktür, küçüktür, eşittir gibi ifadeler olabilir. Mantıksal çok kullanıyoruz. Bir de trigonometrik ve matematiksel ifadeler ki bakın şurada akostan tutunuz da sinüslere kadar, kotanjantlara kadar, kotanjant, hiperbolik kotanjantlara kadar bir sürü şey ne yapabiliyor çocuklar? Burada yani matematiksel ve trigonometrik fonksiyonlar içinde bulabiliyoruz. Tüm işlevler de çocuklar, yani buradaki bütün kategorilendirilmiş ifadeleri bu şekilde bakınız. Tüm işlemlerde yine hepsini bulabiliyorsunuz. Bir hücrede herhangi bir işlem yapmak istediğimiz zaman o hücreyi aktif hale, yani şu şekilde aktif olan hücreyi görmek gerekiyor. Sonra da buradan işlev ekle dememiz kafi. Bakınız açıyorum. Eşittir kendi koydu bu hücreye ve bana ne yapmak istediğimi soruyor. Buraya aynı zamanda şu şekilde şurada bakınız formül çubuğunda fx ki aynı şey işle aynı harflendirme, yani fx'in burada da olduğunu görüyorsunuz. Buna bastığınız zaman da aynı yere ulaşıyorsunuz. Peki burada ne yapacağız? Bize aradığımız şey neydi? Buraya yazıyoruz. Mesela diyelim ki toplamla alakalı bir şey yapacağız. Topla dedim. Bakınız topla ile alakalı, daha sonra toplamın geçtiği bütün o işlevleri, burada işlev çocuklar aynı zamanda bizim formül manasına da geliyor Excel'de. Topla ile alakalı bütün fonksiyonlar veya işlevler sıralanıyor. Mesela benimki bu olsun. Bunu kullanacak olsam bakın tamam diyeyim. Görüldüğü gibi bana diyor ki Otomatik olarak diyor ki topla, toplayacağım diyor. D4'ten F4'e kadar. D4 neresi? Bakınız D4. F4 neresi? Şimdi tabi bastığım için tabii şey oldu. Şöyle şunu şöyle düzelteyim. Şöyle. D4'ten F4'e iki noktanın üst üstenin manası D4'ten başlayacak. Yani D4'ten başlayacak. E4 ve F4 dahil olmak üzere buradaki hücreleri toplayacağım diyor. Eğer sen buradaki hücreleri toplamak istemiyorsan, bakınız o aslında buradaki parantez içine yazdığı değer şurada sayı 1'de görülen değer. Sen eğer burada farklı bir şeylerin toplanmasını istiyorsan burayı silip şöyle mouse'una seçtikten sonra kendimiz mesela D4'ten E4'e olan toplamı soruyor. Zaten bakınız bu ikisinin toplamı şurada yazıyor 99 olarak. Senin toplamak istediğin değer, yani finali dahil etmeyecekseniz vize 1, vize 2. Eğer finali dahil etmek istiyorsanız da buraya F4'teki değeri de eklememiz gerekiyor. Hani ben şimdilik vizeleri toplayayım. Hani hafızasındaki yani o default olarak geldiği değer bana toplamasın ki bakınız burada buna eklemek istediğiniz mesela şöyle bakınız şu D4 F4'e yeni seçtiğim D5 ve E5'i de ekledi. Bu şekilde istediğiniz kadar buraya hücrelerin toplamını ekleyebilirsiniz. Ben bunu sileyim şimdilik. Tamam. Bu neyin toplamı oldu şimdi? Vizelerin toplamı. Vizelerin toplamı oldu. Finali katmadım. Şimdi buradaki yaptığımız işi, yani şuradan Fx'ten yaptığımız işi gelin buradan başka bir yerden de bunu toplayalım. Bakınız şimdi. Şurada ne yapmak istediğinizi yazıyor. Yukarıda kullanılan bir kısım var, bir yer var. Burada topla diye yazayım. Bakınız topla ile alakalı Excel'in hafızasındaki değerler geliyor. Bakınız toplaya basıyorum şimdi. Deminki pencere yine açıldı. Yine eşittir'i hazır olarak koydu. Diyor ki sana D5'ten F5'e bakınız. D5'ten F5'e toplayayım mı diyor. Ben F5'i istemiyorum. Yani finali istemiyorum. Yine vizeleri toplayayım. Bakınız vizeleri gösteriyorum. Tamam diyorum. Bu da ne oldu çocuklar? Bu iki tane vizenin toplamı. Daha önce görmüştük. Eğer buradaki formülasyon alttaki öğrenci içinde, onun altındaki öğrenci içinde, diğer öğrenci içinde geçerliyse ne yapıyorsunuz çocuklar? Bu şekilde aşağıya doğru çekerek bakınız iki tane değerin toplamı olduğunu formül çubuğundaki formül yazdığımız yere tıkladığımız zaman neyi topladığınızı renklendiriyor. Mesela şurada D7 ile E7'yi topladığını gösteriyor. Şimdi gelin bir de bunu manuel olarak girelim. Hatta şurada yazayım. Topla. Demek ki kullandığım fonksiyonun ismi. Bakın şimdi şöyle diyelim ki T yazdım. Şöyle T yazdım. Aslında bu T ile alakalı bütün T geçen içinde T geçen bütün fonksiyonları ekliyor. O koyuyorum. Bakınız şurada bir şeyler sıralam. Benim aradığım topla bakınız burada. Ben buna aşağıya doğru yön tuşuyla indiğim zaman aradığım fonksiyon renklendiği zaman tab komutuna bastığım zaman bakınız bunu otomatik olarak algılıyor. Yani ne diyor? O senin diyor seçtiğin topla fonksiyonunu ben tamamlayayım ve parantez açıp neyi bekliyor şu anda? Neleri toplayacağını bekliyor. Ben de şimdi diyorum ki şunu D8'de E8'i topla. Bittikten sonra tab'a basıyorum tekrar bakınız. Parantezi kapatıp topladım. Görüldüğü gibi burada yaptığımız şey vizelerin toplamı oldu. Bir başka toplama durumu da şu. Otomatik topla. Otomatik topla o kadar çok sık kullanılıyor ki çocuklar. Mesela bakın girişe giriyorum. Giriş sekmesine geliyorum. Otomatik topla burada da var. Yani formüller içinde bulunan otomatik toplam ki bundan farklı şeyler de var. Ortalama sayıları say gibi. Ama bu o kadar sık kullanılıyor ki çocuklar. Hem burada yerini alıyor. Yani işlev formüller sekmesinde işlev kitaplığı içinde otomatik toplam var. Bakın ne işe yarıyor? Basıyorum şimdi. Bu hücrede bastım. Yaptığı şey nedir aslında? Bu sütundaki bakın sözel bir ifade veya nümerik olmayan, sayısal olmayan bir ifade hariç bütün sayıları topluyor. Eğer senin bu işine yarıyorsa, yani bu toplamları istiyorsan Enter'a basman kafi. Bunun yaptığı şey toplamanın aslında full veya ne diyelim tüm satır veya sütunu toplamak. Mesela şurada toplayı tekrar değiştireyim şurada. Bu hücrede otomatik toplayalım şimdi. Otomatik topla. Buradan basabileceğimiz gibi aynı buton. Bakınız burada da var. Basıyorum. Yaptığı şey sütunu komple toplamak. Sana işine yarıyorsa, benim şu anda bir işime yaramıyor ama en azından göstermek açısından yazdım. Yani buradan da formüller kitabından da ne yapabilirsiniz çocuklar, buna ulaşabiliyorsunuz. Ben Escape'e geri döneyim. Eski formülüm tekrar gelsin. Şimdi gelin şunu bir de manuel olarak toplayalım. Eşittir diyeyim. Bakınız topla sütun, topla komutuna TOPL yazdığım zaman geliyor. Tab'a basıyorum. Şunları toplasın. Tab'a basıyorum ve toplamı getiriyorum. Bir de ne demiş çocuklar? Eğer şu iki tane şurada Şu sütun topladığım mantık, yani buradaki toplam. Aynı şekilde burada da toplam istiyorsanız çocuklar ne yapıyordu çocuklar? Otomatik tamamladan bu şekilde çekerekten ne yapıyordu çocuklar? Bakınız bu sütunu, yani buradaki formül mantığını yan tarafa da taşıyabiliyorduk. Yani değişik yerlerden toplama yapmış olduk böylece. Çok sıklıkla kullanılan topla, otomatik toplama, yani o sütunu toplam, hepsini toplamayı ne yapıyor çocuklar? Bir anda yapmış oluyoruz. Şimdi gelelim bu formüller kısmında 2-3 tane daha çok sık kullanılan fonksiyon var ve de işlev var diyelim. Bunlardan bir tanesi minimum, maksimum olsun. Ortalama için kullandığımız değer var. Bir de kaç tane veri olduğunu saymak için, ortalamalar için kullanacağımız, mesela burada tabii şu anda 5 tane veri var ama şurada 5 tane öğrenci var ama bu çok rahat sayılıyor. Mesela mühendislik şeylerinde bizim veri tabanlarımızda belki de olacak 1000 tane, 10.000 tane şey. Bunları teker teker saymakla uğraşmayacağız. Biz ne yapacağız bunu? Bir komutla, bir fonksiyonla birlikte saydıracağız. Gelin şimdi minimumu bir bakalım. Diyelim ki şunları işaretleyeyim çünkü bu benim bir datam değildi. Bir fonksiyondan hesapladım şunları. Şöyle işaretleyeyim. Dursunlar. Şimdi gelin şu sütunda, yani 5 tane öğrencide minimum hangi not gelmiş ona bir bakalım. Yapacağınız şeylerden bir tanesi, bakın yine bir fonksiyon, bir işlev ekleyeceğim. Buradan olabileceği gibi formüllerden işlev ekle dediğim zaman bu hücrede bana ne yapacağımı soruyor. Minimum yazıyorum. Yani bir en az hangi değer? Tam dediğim zaman hatta tam şey çıkmadı. Minimumda bakın çıkacak mı? Evet, minimumda çıktı. Min yazınca çocuklar, minimum deyince farklı bir yere gitti. Minimum benim aradığım şey. Taban diye bir şey değildi. Minimum benim aradığım şey. Bakınız min yazdığım zaman, git'e bastığım zaman geliyor bu. Tamam diyorum. Bakınız ne dedi sana? Diyor ki bu D4'ten D10'a kadar. Bakalım D4'ten D10'a kadar. Yani bundan yukarı olan bütün bu şeyleri sözel ifadeleri hariç içine aldı bu kapsam. Ama ben bunu istemiyorum. Ne yapayım bunu? Sileyim. Birinci öğrenciden 5. öğrenciye kadar mouse'umu tıklıyorum. Aşağıya doğru bırakmadan sol tarafa tıklıyorum. Aşağıya bırakmadan ne yapıyorum çocuklar? Çekiyorum. D4'ten D8'e kadar. Tamamsa bakınız 41. Bakınız 51, 67, 94, 86, 41. Yani 41 doğru. Bu yan tarafa isterseniz bunu ne yapalım çocuklar? Otomatik tamamlatalım formülasyonu. Bakınız en düşük not bakınız burada 10. Bu da doğru. Bir de gelin bunu nereden yazalım çocuklar? Şuradan yazalım. Eşittir. Fonksiyonun minimumdu. Şimdi taba basıyorum. Parantezi açtı. Hücreleri göstereyim. Yani şu hücrelerde minimumu ara. Taba basıyorum, kapatıyorum. Şimdi gelelim maksimuma. Yine burada, şurada F işlev ekle diyorum.
Acaba Mak'tan bulabilecek mi? Evet, Mak'taymış meğersem. Maksimum burada bir değerler kümesindeki en büyük değeri verir ifadesi. Tamam diyorum. Bakınız. Yine bana D11 demiş. D11 neresi çocuklar? D11 üstteki. Benim istediğim yer burası değil. Ben 5 tane öğrenci içinde maksimum değer arıyorum. Yani şu 5 tane öğrencinin birinci vize notunun maksimumu neymiş? 94 görüldüğü gibi 51, 67, 94 hakikaten de maksimum değer. Yan tarafa taşıyayım. Bu formülasyonu 91. Şu 5 tane notta, ikinci vizelerin 5 tane notunda 91 tamam. Bir de finallerde maksimum arayalım. Şöyle burada gelin şuradan arayalım. Mak diyorum. Geldi. Taba basıyorum. Verileri gösteriyorum. Taba basıyorum ve bitiriyorum. Peki şimdi gelelim ortalamaya. Ortalama için de bir tane komutumuz olacak. Yani bir işlevimiz olacak. Nereden girelim yine? İşlev ekle. Bakalım ort yazınca gelecek mi? Evet, ortalama. Doğrudan yazmamız gerekiyormuş. Ortalamaya bakalım. Bağımsız değişkenlerin yani aritmetik ortalamasını ver. Evet, bu aritmetik ortalama. Yani ne demek bu? Buradaki sayıları toplar. Kaç tane veri varsa onun sayısına böler. Tamam diyelim. Bana dediği şey D11 ile D12'nin ortalaması. D11 neresi yoktu? Bakın şurası. Benim istediğim yer burası değil. Sileyim şimdi bunu. Diyeyim ki birinci vizelerin ortalamasını alsın. Tamam. 5 tane vize ortalama, 5 tane birinci vizenin ortalaması. Bunu yan taraf ikinci vizeye böyle taşıyayım. Gelin bir de bunu nerede yapalım çocuklar? Fonksiyon. Yani işlev eklede. Burada fonksiyon formül fonksiyon ekledi. Yani formül çubuğundaki buradan ekliyorum şimdi. Ortalama evet geldi. Taba basıp bakınız orta ya da ort yazdığım zaman geliyor mu? Evet geliyor. Orta geliyor mu? Orada da geliyormuş. Orta O harfiyle gelmiyor. O R harfiyle ortalama geldi. Şu anda buradaki ortalama normalde fonksiyonun yani işlemin yazılması için ortalama yazılıp parantez açılması lazım. Ben şimdi OR yazdım. Ortalama geldi. Taba basıyorum. O tamamlıyor. Otomatik akıllı tamamlaması var. Onu tamamladı. Şimdi gelelim bunun ortalamasını alalım böyle. Taba tekrar basayım. Evet, ortalamasını aldım. Peki say nedir? Say dediğimiz şey de çocuklar şuradaki kaç tane data var. Bunları saymakla alakalı bir fonksiyon. Bakalım. Bunu nasıl girelim yine? Şuradan işlev ekleden say diyelim. Geldi mi? Aslında BD say diye de BD say. Bakın şuradaki aralıktaki sayı içeren, bakın buradaki güzel cümle şu, sayı içeren hücrelerin kaç tane olduğunu sayar. BD say, BD solu sayıyı da sonra göreceğiz. BD say neymiş peki? Bakın bu fonksiyon. Benim aradığım fonksiyon. Tamam diyeyim. Bakın ne dedi bana? D11 ile D13. D11 burada. Bu değil benim aradığım. Benimkiler bunlardı. O zaman şöyle bunu silelim.
Bu aralıktaki kaç tane değer? Normalde bakın değeri buraya yazıyor zaten. 5 tane. Tabi bu liste için kolay bir değer ama diyelim ki 1000 tane, 1500 tane bir veri olsaydı bunun için ne yapacaktık çocuklar? Uğraşmak zorunda kalacaktık. Şimdi bu bağ sayıyı yan tarafa taşıdım. Bir de ne yapayım çocuklar bunu? Formül çubuğundan şuradan işlev ekle kısmında eşittir koyduktan sonra bağ dediğim zaman bakın benimki aradığım bu değil. Alttaki bağ d say tab verileri gösteriyorum. Buradan doğrudan parantezi kapatacağım gibi kapatabilirim. Hadi parantezi doğrudan kapatayım. Bakınız parantezi kapattım. Burada enter'a benim kendim basmam gerekiyor. Tab'a bassaydım çocuklar hem o parantezi kendi kapatacaktı hem de enter'a kendi basacaktı. Bakınız 5 tane değer. Bu aslında bu şu yapılan işlemleri yani minimum, maksimum, ortalama ve sayı dediğimiz hikayeyi aslında şurada aşağıda bakınız şurada görebiliyoruz. Bakınız birinci vizenin 5 tane notunu işaretledim. Ortalama 67.8, bakın 67.8. Say dediği şey yani kaç tane veri oldu? 5 tane oldu. Toplamının da 339 oldu. Bakınız şuradaki toplamı da aşağıda bir özet olarak bize ne yapıyor çocuklar? Veriyor. Evet, bir de şöyle bir güzellik daha yapalım size. Formüllerle alakalı. Şimdi burada bir işlem yaptık ki bu çok basit bir işlemdi. Bunu tam devam edeceğiz bu arada. Şimdi burada bazı işlemler yaptık. Ne demek işlem yaptık? Mesela şu 51, 67, 94, 86'da bir işlem yapılmadı. Bunda sadece notları girdik. Bizim işlem yaptığımız yerler neresi çocuklar? Şu sarıyla gösterilen şeyler vizeleri toplamıştık. Altta da bütün şu öğrencilerin toplam vizelerini aldık. Sonra ikinci vizelerin toplamını aldık. Finallerin toplamasını aldık. Sonra minimumları bulduk. Her bir sütun, yani her bir vize için, iki tane vize için ve final için. Maksimum değerleri, yani öğrencilerin aldığı vizelerdeki maksimum değerler birinci ve ikinci vize olarak. Sonra final için ayrı. Bunların ortalaması ve kaç tane burada veri olduğuyla, yani sütunlar şuradaki kaç tane vize, birinci vize notu girilmiş falan tarzı. Biz de sayım yaptık. Şimdi burada bazı formüller kullandık. Bakın min, mak, ortalama, bağ, d, say. Burada da ne var? Topla vardı. Burada da ne var? Çok komple şeyi topladığımız bir fonksiyon vardı. Şimdi bunlardaki yaptığımız değerleri şu anda göremiyoruz. Sadece sonuçlarını görüyoruz. Eğer siz burada bir sonuç değil de acaba ne formül yazdım diye merak ediyorsanız çocuklar, burada bakınız formüller sekmesinde formül denetleme, formülleri göster butonuna basmamız kafi. Bakınız görüldüğü gibi benim orada gördüğüm sonuçları elde ederken yazdığım Formülleri veya işlevlerin durumunu gösterir. Şeyin özetini yapıyor burada. Sonra buna baktığınız bir sıkıntı yoksa formülleri göster tekrar basmanız kafi. Tekrar eski halini alacaktır. Bu ders bu kadar olsun. Sonra yine devam edelim. Kendinize iyi bakın. Bu derse bir ekleme yapayım çocuklar. Atlamayalım onu. Mesela şimdi şu Bag_Deg_Say var ya, bu normalde sadece nümerik yani sayısal değerleri sayabiliyor. Acaba şuradaki ifadeyi sayabilir mi? Yani öğrenci bir öğrenci gibi bir sözel ifadenin bulunduğu kısmı sayabilir mi? Ona bir bakalım. Eşittir diyelim. Şöyle yazalım. Bağ dedim. Alttakini yön tuşuyla geldim. Taba bastım. Bu sefer öğrencileri seçelim mesela. Taba basıyorum. Bakınız bu şu demektir çocuklar. Bag_Deg_Say dediği şey sözel ifade, sözelleri şey demiyor, sayamıyor. Sadece sayısal değerleri. Mesela şunu sayabilir mi? Bunu sayabilmesi lazım. Çünkü buradaki değerler sayısal. Buradaki mesela sözel ifadeleri sayamıyor yani. Bu arada şunu da söyleyelim. Şimdi bu sadece düşeyde mi sayıyor? Acaba yatayda sayamaz mı? Yani şöyle de sayamaz mı? Onu da bir kontrol edelim. Dersimiz tamam olsun. Ek olarak bunu da söyleyelim. Şimdi bizim Bag_Deg_Say'a tekrar gelelim. Bağ. Bakın şu değer. Bag_Deg_Say. Taba bastım. Şöyle yatayda gidelim mesela. Taba basıyorum. Bakınız yatayda da sayabiliyor çocuklar. Sadece düşeyde değil. Yatayda da sayabiliyor ama neyi sayamıyor? Bag_Deg_Say komutu veya işlevi. Sözel ifadeleri, yani şu min, max, burada 4 tane değer olması, yani 4 tane sözel ifade olmasına rağmen, yani kelime geçmesine rağmen bunları sayamıyor. Bunu da eklemiş olayım.